Cehennem arkadaşım, şaka değil bu, cehennem. İlla ki duyuyorsunuzdur. Biraz bronzlaşırız, çıkarız diyen adama de ki kardeşim, kardeşim de git bir kelime şehadet getir, git bir gusül abdesti al, evliysen git nikahını tazele. Niye? Hafife almak. Hafife almak din hafife alınacak bir şey değildir kardeşim. Cehennem oyuncak mı ya? Bu kadar mı hafife alınacak bir şey ya? Ya Hazreti Ömer azap ayeti duyunca atından düştü. Üç gün komada kaldı ya. Hazreti Ömer sahabilerden ismini unuttum. Diyor ki bana cehennem ayetleri oku diyor. Cehennem ayetleri. Ayetler bitene kadar Hazreti Ömer'in gözünden yaşlar akıyor. Dünyadayken cennette müjdelenmiş, bak müjdelenmiş. Ama buna rağmen Hazreti Ömer cehennemle alakalı ayet duyunca ağlıyor. Hazreti Ebubekir ağlıyor. Hazreti Ebubekir diyor ki ben diyor bir ayağımı cennetin içinde görsem, diğer ayağım dışarıdaysa diyor ben kendimi cennette kabul etmem diyor ya. Bizim Müslümanlar nasıl abi? İki rekat namazla Firdevs-i Ala'yı aldı. Tapu aldı yani. Tapu kadastrodan noterletmiş sanki.